Selam arkadaşlar, bugün sizlere e, Sova'da e, bir süredir Sova main'im ve e, yani iyi oynadığımı düşünüyorum Sova'yı. Birkaç line-up ve birkaç taktik vereceğim. Yani aşırı
Vedat.
Oynaymış.
Abi.
Bekle beraber oynayalım. Tamam.
Bana bakmıyor da. Abi bak bak.
Bu ne ama?
Evet. Abi Deagle iki geldi bende ben.
Bekleyin. Oh shit Vedat.
Tabağınıza yemek koymak istiyorsunuz ama kapağı nereye koyacağınızı bilmiyorsanız kapağı alıp şöyle kenara.
Ananın amı!
Oynuyor buraya.
Nasıl?
Annem bizden bol bol kozalak, biraz da meyve toplamamızı istedi. Hayır koca kafa, annem biraz meyve toplayın, bol bol da kozalak getirin dedi.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Bırak ölsün ya.
Spike yerleştirildi.
Low çocuk C T'deki half H P. Oo. Oo shit.
Sen sen. Ananı sikeyim. Klip al.
Oo, ananın amıymış o ne lan?
Nasıl ikisi de çukur? Senin vereceğin infonun anasını sikeyim ya.
Ya sağ
Haydi haydi herkes kendini kaptırsın.
Düştüm, düştüm, ölme solunda.